Herkese merhabalar. Lezzet İzleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü çorbamız anneannelerimizin yaptığı çok eskilerden harika bir sütlü kabak çorbası. Kabak olduğu zaman annelerimiz yapardı, biz bunu kayınvalidemden öğrendim. Tarifini sizlerle paylaşıyorum. Soğanı kavuruyoruz sıvı yağla. Kabakları doğrayıp atıyoruz, karıştırıyoruz ve kapağını kapatıp altını kısıyoruz, terletiyoruz. Kabaklarımız yumuşadı. Patates püresi yaptığımız aparatla ezdikten sonra sütümüzü ekliyoruz. Arkadaşlar inanın çorba çok sağlıklı, çok hafif, çok lezzetli bir çorbadır. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Evet, e, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı kaydetmeyi e, unutmayın. Toz şekeri bir yemek kaşığı ekledim. Çünkü bu bu şekilde güzel oluyor bu çorba. Üzerine karabiber çekiyoruz ve servise hazır. İnanın on dakikada bir çorba. Harika bir çorba. Afiyet olsun, hoşça kalın.